Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük farklı bir kökten türemiştir? Şimdi sözcüklerin köklerini biliyorsunuz. İsim kökü ve fiil kökü diye ikiye ayırıyoruz. Fakat sözcüklerin aldıkları bütün yapım ve çekim eklerini atmamız gerekiyor. Halit Ziya'nın romanlarında öne çıkan konuların başında hayal hakikat çatışması gelir. Arkadaşlar bu sözcüğümüzün kökü çatmaktır. Çatmaktan çatışmak, çatışmaktan da çatışma olmuştur. Yani kökü nedir? Fiildir. Kaşlarını çatmak buradan gelir. Fiil kökü. Mehmet Rauf'un bazı romanları Halit Ziya'nın romanlarıyla benzerlik gösterir. Arkadaşlar bu sözcüğümüzün kökü benizdir. Beniz suret görünüş demek. Benizden benzemek, benzemekten benzer, benzerden benzerlik olmuş. 3 tane yapım eki almış. Ama kökünü soruyor bize. Köküne ne diyeceğiz? İsim diyeceğiz. Tanzimatla başlayan batıya yönelme fikri Servet-i Fünun'un döneminde de kabul görmüştür. Arkadaşlar kökümüz yöndür. Yönden yönelmek olmuş, yönelmekten de yönelme olmuş. Şimdi yön isim kökü, yönden yönelmek oraya doğru yönünü çevirmek, isimden fiil olmuş. Yönelme isim fiil ekidir. Tüm fiilimsi ekleri de fiilden isim yapım ekidir. Kökünü soruyor. Kökümüz yine isim. Servet-i Fünun'un döneminde roman ve hikayede elde edilen başarı tiyatroda yakalanamamıştır. Arkadaşlar şimdi bu bir birleşik sözcük ama olumlusu birleşik. Bize kökünü soruyor. Bunun kökü yakadır. Yakadan yakalamak. Arkadaşlar yakadan, bir parçasından, bir kıyısından, köşesinden tutmak anlamına gelir. Burası ne köküdür? Burası isim köküdür. Buradan isimden fiile dönüşmüştür. Bunu unutmayalım. Eserlerinde bireysel konuları işleyen Servet-i Fünun sanatçıları ağır bir dil kullanmışlardır. Arkadaşlar şimdi işleyen sözcüğünün kökü iştir. İşten işlemek olmuştur. Y koruyucu ünsüz, an en sıfat fiil ekidir. Şimdi iş isim kökü, işlemek isimden fiil, sıfat fiil ekleri yani bütün fiilimsi ekleri de fiilden isim, yapım eki. Şimdi arkadaşlar kökünü sordu. Kökü yine isim. Gördüğünüz gibi sadece A seçeneğindeki sözcüğümüzün kökü fiildir. Cevabımız da A seçeneği.